Aşkolarım, bugün BİM günüydü. BİM'den aldıklarım. Şun, şunlar her zaman satılıyor. Şu e, fırça organizeri. Bu anında bitti aşkolarım. E, glossları Ay, hiç uyumadan gittim. Aşkolarım, bende var olan glosslar buydu. Ama gelenler farklıymış. Benziyorlar ama yani. Sadece şu, şu renk biraz farklı. Sanki birebir gibi. Numaraları farklı ama hemen deneyelim. Bu iki numara. Çok güzelmiş iki numara. Beğendim aşkolarım. Elime de sürdüm. Böyle rengi, rengi aşkolarım. on bir numara. Bu da güzelmiş aşkolarım. Bunu da beğendim. Elimde göstereyim. Bu da yirmi dört numara aşkolarım. Bilmiyorum, bunu çok sevemedim. Biraz morluk var bunda. Elimde göstereceğim. Böyle lip balm'la e, el kremi vardı Enci markasının. Yani aslında Enci markasının lip balm'ını almak istemiyorum. Hep renksiz oluyor. Büyük ihtimal bu da renksiz. Hemen bakayım. Evet, renksiz. Hmm, nemlendirmesi güzel aşkolarım, beğendim. El krem kokusuna bakayım bir saniye. Hindistan, Hindistan cevizi kokuyor bu. El kremi aşkolarım. Çok sevemedim. Yani bunu aldım ama çok mutlu değilim aşkolarım. Çünkü renksiz. Maskaraya bakıyorum aşkolarım. Fırçası böyle. Silikon fırça. Deneyeyim hemen. Maskara güzel aşkolarım. Bakın bu tarafa sürmedim. Bu tarafa sürdüm. Farkı görün istedim. Ayırması da güzel, uzatması da güzel. Her iki tarafa da sürdüm. Güzel aşkolarım. Beğendim. Bir de ben bunları aldım. Ben bu arada bantlarını hep BİM'den alıyorum. Ya da yıllardır bunu kullanıyorum ve çok memnunum. Yüzüme, tüm vücudumu bununla alıyorum. Size de öneririm aşkolarım. Bu da kırk T L'ydi. Bu fırça organizeri de güzel ama yani anında bitti. Bir tane adam dört tane falan aldı, herhalde satacak. Ee, ben beğendim aşkolarım. Bunu da alabilirsiniz eğer bulursanız. Ay saçıma şey oldu, elektriklenme çekiyor. <laughs> Öpüyorum aşkolarım. Umarım istediklerinizi alabilirsiniz.